İslam aleminin kutsal ayı olan Ramazan'ın ilk cuma namazı Bandırma'daki camilerde büyük bir coşkuyla eda edildi. Tarihi ve merkezi camiler bu özel günde vatandaşların yoğun katılımıyla doldu taştı. Ramazan ayının ilk cuma namazı kılmak için Bandırmalı vatandaşlar tarihi camilere akın etti. İçeride yer bulmakta zorlanan cemaat namazlarını camilerin avlu ve bahçelerinde kıldı. Özellikle Haydar Çavuş Camii vatandaşların yoğun ilgisine sahne oldu. Oruç bedenimize sıhhat, gönlümüze sekinet verir temalı hutbenin okunduğu bu özel günde cemaat manevi bir ahenkle namazını kıldı. Kent genelindeki birçok camide Ramazan ayının ilk cuma namazı için gelen vatandaşlarla dolup taştı. Namazın ardından cami önlerine gerçekleştirilen hayırlar bu kutsal ayın dayanışma ve beraberlik ruhunu pekiştirdi. Bandırma'da yaşayanlar Ramazan ayının ilk cuma namazını coşku ve huzur içinde gerçekleştirdi. Bu özel günde vatandaşlara bir araya gelerek dini vecibelerini yerine getirme ve birlik beraberlik içinde olma fırsatı sundu.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.